Evet, burası Elbistan Ceyhan Nehri'nin doğduğu yer. İnanılmaz güzel bir su. Ceyhan Nehri buradan doğuyor. yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir. Arkadaşlarımız. Şu, bak şuradan da sanki bir şey var.
Su çıkıyor.
Şöyle bir gidelim o zaman ya.
Şöyle
Doğa, tabiat on numara.
ayağımız açılsın.
Mesirelik bir yer. Oh. Balık var mı Mehmet burada? Bir ara alabalık falan mı pişiriyorlardı sanki, ben öyle hatırlıyorum. Eskiden. Oh. Nefis bir manzara.